Selamünaleyküm arkadaşlar. Brahmalar da yumurtaya başladıydı. Onlara bir folluk yapma zamanı geldi. Geçen seneki buradaki folluğum vardı. Onun için temizledim. Ben de sapımı samanımı getirdim. Bu da zaten hayvan gübresi. Şöyle hafif düzeltiyorum. Şu anda yuvasını yapak gene bunların. İçinde taş var, onu atak. Ha böyle folluğu yapıyoruz arkadaşlar. Hayvanlar da yere yumurtlamaz. İçinde taşlar oluyor ufak tefek. Çünkü bunları yerden topluyorum. Tamam. <clears throat> Şöyle de eski yumurtalardan bir tane fol koyuyorum. Alışsınlar diye. Çünkü biri bir köşeye yumurtluyor, biri bir köşeye yumurtluyor. Bunlar da çak çıksınlar. Hadi gelin. İki tane aldım yumurta, bugün bir tane gözüküyor. Ha böyle yere yumurtlamış. Bu çilinin yumurtası. İki gün üst üste şu dün yumurtlam, yumurtladı, bugün yumurtlamamış, ara verdi. Bunların folunu da yerleştireyim. Kümes küçük olduğu için telin içindeydi follukları. Havalar da soğuk.
Biraz daha geç bırakıyorum, o yüzden yere yumurtluyorlar. Ha böylece ayarladık. İnşallah alışırlar. <laughs> Hepsi çok merak etti follu. Büyük ihtimalle sapları, samanları dedik diyecekler. Yiyecek. Yiyecek bir şey zannettiler. Ağaç yapraklarını yem diye çağırıyor. Çilli baya baya yaprakları yiyor. Ben de şaşırdım. Yaprak yiyen tavuğu ilk kez gördüm. Horoz da oradan çıkarıp yem diye veriyor. Neyse siz oyalanın burada. Hani aç değiller arkadaşlar, yem burada. Onu da göstereyim. Demek çoğu zaman içeride oldukları için vitamin, mineral bir şeylere ihtiyaçları var. Siz burada oyalanın. Ben gideyim öbür tavukları da yemleyeyim. Beni bekleyen iş çok. Maşallah sen de didikli ortalığı. Ben o folluğu geri alacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar samanın içinde ne var ne yok didik diyecekler. Size de tavsiyem saman koymayın. Ben koydum pişman oldum diyormuş. Benim orada acıktı. Hepsi peşimde. Şöyle şu tarafa gidelim. Doymuyor <laughs> arkadaşlar bunlar. Aç bırakmıyorum yoksa bunları ben. Gelin.
Şöyle önce biraz buğday saçayım. Buğday yerken çekek. Chick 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 chick. Chick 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 chick. Uçarak geliyorlar. Chick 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 chick. Gazlar en aşağıda. Onlar daha göremedi beni. Onlar buğday yerken biraz ekmek atayım. Ha böyle kapış kapış gidiyor ekmekler, yemler. Hepsi ayrı şeyi seviyor. Kimisi ekmeğe bayılıyor. Birbirinizi ezeceksiniz ha. Çoğu bıraktı gidiyor. Yem de burada. Ekmeğin zararı var mı? Ekmeğin zararı yok arkadaşlar. Ben sürekli ekmek olduğu müddetçe veriyorum. Küflü olmadığı sürece. Baba çille gitti, ortalık karıştı. Ekmeği alan kaçıyor, ekmeği alan kaçıyor.
Ekmekler zaten yumuşak. Kuru kuru vermiyorum arkadaşlar. Çok kuru olursa zaten ıslatıp veriyorum. Ekmekler taze. Rahatça yiyebiliyorlar. Şurada da makarna var poşetin içinde. Bu gözü açık olanlar da makarnayı görmüş. Ağızlarının tadını biliyorlar. Yavaş yavaş bir duruş poşeti açayım ya. Ağzının tadını bilenler hemen makarnayı yiyor. Gözü açıklar sizi. Şöyle dökeyim, rahatça yesinler. Makarnayı birazcık ediyorlar. Ne ekmek ne buğday, hiçbirini gözleri görmüyor. Gaz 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 gaz. Gaz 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 gaz. Gaz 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 gaz. Gazlar yeşillik yemeyle meşgul. Aa, yeni duydular beni. Gaz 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 gaz. Geliyorlar. Gaz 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 gaz. Gaz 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 gaz. Alacanın gelişi görebiliyor musunuz? Hepsinden önde. Koşa koşa geliyor. Ekmeği de buldu. <laughs> Onlar yesin. Yemin kalanını da götüreyim, içeri dökeyim. Kalanını da içeride yesinler, ondan sonra da ben içeri alayım. Bugünlük de bahçede çektiklerim bunlar arkadaşlar. Hoşça kalın.